Üstümden büyük bir yük kalktı yani. Gideceğim biraz uzanacağım ben Tuna.
Tamam tamam.
Yoruldum çok yani. Ha, akşama Meltem'le Haluk bize iftara geliyorlar biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ben hazırlayacağım her şeyi. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Her şeyi ben kendim yapacağım yani. <laughs> Sen de dinlen. Tabii tabii.
Emin misin?
Tabii tabii canım.
Yardım edeyim.
Hayır hayır gerek yok. Sen git dinlenmene bak.
Hadi biraz yatacağım.
Şaka maka sen bayağı yoruldun tabii ya. Haklısın yani.
Çok çok. Ne yaptın Tuna? Bitirdin mi yemekleri?
Hazır gibi. Çok az bir şey kaldı. Hepsini tamamladım.
Ne yaptın peki?
Sürpriz söylemem. Akşama görürsün.
Yok ben yine de bir bakayım kontrol et.
Yok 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 yok. Olmaz.
Aa.
Sürpriz. Aa, yani lütfen. Bu kadar özendim. Hayatta göstermem. Hacı sen bana güvenmiyor musun ya? Allah Allah bırak.
E, güveniyorum, güveniyorum.
Sen çok yoruldun. Sen git odana uzan, kitabını aç oku. Keyfine bak tamam mı? Her şey bende.
Ben zaten uzandım Tuna.
Ya Allah Allah ne diyorsan bana gönül rahatlığıyla git içeride yat. <laughs> Gönül rahatlığıyla dedim gönül. Ya gönül dedim yani gönül rahat.
Bir şey söyleyeceğim. Şu gönüllü esprileri artık yapma. Çok banal. Çok.
Aşk olsun.
Hiç gülmüyorum ama ben Tuna.
Gönül, ben içinden gönül geçen her şeyi çok seviyorum. Hayatımın içi. Hadi, hadi, hadi sen, hadi doğru içeriye. Hadi, hadi. Bayılacaksın akşam. Hep senin sevdiklerini yaptım. Tek tek.
Hadi ee, ben dolaptan fasulye alayım geleyim. Gönüllüye çıkalım.
Ne?
Evet niye? Bizi iftara davet ettiler Haluk.
Of, ya kendi evimizde yesek olmuyor mu?
Ay ne ayıp şey. Bir kere sanki yabancılar. Ayrıca yani insanlar bizi de evlerine iftara davet etmiş. Hiç reddetmek, geri çevirmek olur mu? Hadi kalk. Kalk kalk kalk.
Şimdi orada et falan da yoktur. Aç kalacağız.
Ne bulursan onu yiyeceksin Haluk. Hadi kalk.
Ay Tuna, ay ya arkadaşlarımızı iftara davet ettik. Bir ne yaptığını göremedim senin.
Ya sürpriz görüyorum Allah aşkına sürpriz yapıyorum işte yaklaş.
E, sürpriz de bir görseydim yani. Ben de ev sahibiyim burada.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bak geliyor. Bir, iki, üç.
Ah! Aa! Bu ne hal?
Nasıl oldu ya?
Ne yaptın sen?
Uzak doğu konsepti yaptım Gönül. Nasıl olmuş? Ha?
Hayatım arkadaşlarımızı iftara davet ettik. Uzak doğu konsepti mi yaptın? Senin bu halin ne ayrıca? Makyaj falan da yapmışsın.
Şey yaptım gözlerimi falan ya. Ne olacak Gönül? Uzak doğu bunlar yemek değil mi yani?
Ama Haluk yemez ki bunları.
Ya yer canım yer. Niye yemesin? Çok güzel şeyler yaptım ben. Ya ayrıca Meltem'i de düşündüm merak etme. Onun için de sebzeli noodle yaptım. Ya bence çok güzel oldu. <laughs>
Çok güzel oldu. İyi. Ne yiyecek Haluk burada?
Ya en azından edamame var o da yer.
Edamame.
<laughs>
Haluk. Edamame yiyecek ha?
Yemez mi yer canım?
Sen arkadaşını tanımıyor musun?
Ya yer yer o sushi de yer ben seviyor. Ya, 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 ben yerken gördüm ya.
Ne yapacağız şimdi? Ya yemezse?
Ya bir şey yok. Ya niye yemesin Gönül Allah aşkına şey yapma ya. Bence çok güzel oldu. Ya ben senin de sevdiğin için senin de hoşuna gider diye düşündüm hayatım.
Ah geldiler, geldiler.
Dur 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 açma açma açma.
Ne yapacaksın?
Konsepte uygun müzik çalıyorum. <laughs>
Hoş geldiniz canım.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Vay lan.
Geç, geç, geç.
Ya.
Geç kardeşim, geç, geç, geç.
Ah canım, ellerine sağlık.
Oho, hoş geldin. Hoş geldin Haluk. Buyurun.
Bu müzik ne?
<laughs> Konsepte uygun müzik yaptım abi. <laughs> Havaya uygun olsun diye. <laughs> Teşekkürler, sağ ol.
Çok açım. Ne yiyoruz?
Aha, sana çok güzel haberler vermek isterdim ama maalesef veremiyorum.
Buyurun, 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 buyurun.
Tuna yaptı yemekleri.
Ama yani Tuna çok güzel yemek yapar.
Hı.
Evet evet ben de severim yani Tuna'nın elinin lezzetini.
Hadi bakalım, hadi buyurun. Itadakimasu. <laughs> Hadi geç Haluk.
Evet, böyle bir durum var. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Hadi, hadi. Haluk geçsene.
Haluk hadi gel.
Gel.
Haluk.
Abi geçsene.
Hadi canım gel.
Böyle bir şey. Gel.
Haluk'cum ne bakıyorsun? Uzak doğu konsepti işte. Hadi gel gel şuraya yanıma otur, beraber oturalım. Hadi gel. Gel.
O buraya otursun.
Bak şimdi.
Sen de geç Meltemciğim böyle.
Gel, gel, gel.
E o zaman siz, sizi ayırmayayım ben oraya gideyim.
Gel böyle gel. Gel, gel.
Yani sizin evde de baş köşede ya.
Gel Meltem gel. Olsun, olsun, geç, geç, geç.
Olsun olsun.
Gönülcüm şu tatlıyı ben şey yapayım dur.
Bu ne lan?
Onu için.
Haluk'cum bak çok güzel sushi var. Yosun salatası var. Beni de düşünmüş arkadaşım edamame var. O da sebzeli mi?
Sebzeli noodle. Evet, sebzeli noodle.
Oo süper. Sen de işte buradan sushilerden yersin Haluk. Olmaz mı?
Ne var Haluk?
Yani ben bunu son anda öğrendim.
Hı-hı.
E, bilseydim başka yemekler ısmarlardım.
Gönül ne var bunda Allah'ını seversen?
Ay çok güzel Gönülcüm.
Sen çok seversin hayatım.
Yosun mu yiyeceğiz şimdi?
Olur mu abi? Balık var, edamame var, sebzeli noodle var.
Ben yosunu yerim. Sen sen sebzeli noodle ye Haluk'cum.
Hadi ne kadar var top patlamasını bekliyoruz.
E, televizyon mu açsak?
Allah kabul etsin, afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
Kusura bakmayın, Tuna'nın işleri işte. Ay,
Tunacığım bunların hepsini sen mi yaptın?
Hepsini ben yaptım. Yeni bir kursa başladım Meltem. Nasıl ama güzel değil mi hepsi?
Süper süper.
<laughs> Hadi alsana Haluk, alsana hadi. Hadi. Abi top patladı.
Ya bu ne ya? Ya Ramazan'da bu mu yenir ya?
Hmm, hmm.
yapacak bir şey yok.
Haluk'cum sen o çorbayı çok seversin. Acılı ekşili o çorba.
Yok bir garip göründü böyle bir, bir, bir Gres yağı gibi.
Ya ay
Aa.
Ben yemem onu.
alakası var.
Ben direkt direkt makarnaya dalıyorum.
Baba.
Noodle.
Her neyse.
Haluk çorbaya bayılırsın. Kendi elimle yaptım onu. Bak acısı falan tam senin istediğin gibi. Hay Allah. Peki şey edamame alır mısın?
Yok abicim ben öyle edamama mama meme falan yemem.
Niye yemiyorsun abiciğim ya? Allah Allah yesene şundan.
Ya hadi ben doymam öyle şeylerle hadi.
Ya abiciğim bir tadına baksana Allah aşkına ya.
Yok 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 yok.
Ya niye bir tadına bak?
Ya sal istemiyorum.
Ya niye istemiyorsun?
İstemiyor. Niye ısrar ediyorsun sen de? Tamam artık koy.
Meltem sen de seversin.
Meltem yer.
Ben alırım alırım. Çorba da bayağı acı olmuş ha.
Allah'ın fasulyesine yok edamame mama meme falan diye böyle isim yapıp Çin yemeği yapmışlar.
Japon.
Her neyse.
Abi niye öyle diyorsun ya? Allah Allah. Ne var yani? Gayet güzel bir şey. Tadına baksan ne dediğimi anlayacaksın. Tadına bakmıyorsun edamamenin ya.
Haluk'cum ayrıca sana Çin'le Japon arasındaki farkı anlatmak isterdim ama karnım çok aç, yemek yemem lazım.
Hı.
Haluk sashimi vereyim sashimi. Al, sashimi al.
Hı. Ben yemem öyle şeyler.
Kendi ellerimle yaptım ya, alsana.
Ya ben yemem öyle şeyler ya.
Ne, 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 ne yapıyorsun yahu?
Oğlum bunlar daha çiğ. Yani sen böyle denizden tutup buraya getirmişsin. Bu yenmez ki.
Öyle demesek.
Allah Allah. Sen lakerde yemiyor musun abiciğim?
Ne alakası var?
Bayıla bayıla yiyorsun lakerde. Lakerdenin bundan ne farkı var Allah'ını seversen?
Yuh.
Ne?
Aynı şey mi?
Aynı şey tabii. Ne fark eder aynı şey. Bir tadına baksan anlayacaksın yani ne kadar lezzetli olduğunu.
Vereyim mi?
Yok yok ben yemem. Ben ağzıma sokmam. Sevmiyorum öyle şeyleri.
Haluk yosun salatası ister misin? Bak bir bak tadına çok beğeneceğim. Yemekler hiç böyle şeyler yapılmaz Haluk. Çok ayıp ya. Çok güzel Tunacığım. Ellerine sağlık. Ben çok mutluyum.
Sen mutlusun evet.
Yani burada veggie roll var, yosun salatan var, edamame var. Bak bunu ister misin Haluk?
O ne ya?
Cips.
Ya yok hayır.
Karidesten yapıyor. Ben onu yapana kadar iftar kesildi.
Hayır hayır ben yemem öyle şeyler.
Bir tadına bakar insan ya.
Bir de yosun koktu ya. Uf.
Ve bunun üstünde sos var.
Allah'ım yarabbim.
Kokmuyor ki. O, bunlardır sana kokan.
Çocuklar nerede? Sınav bitti, dışarı attılar kendilerini.
Hmm.
Gezip tozuyorlar.
Streslerini atıyorlar. Ne yapsın çocuklar yani sıkıntıdan?
E, haklılar tabii.
Ne yapacaklar bunlar? Evet.
Geçsinler, geçsin.
Hadi şu çorbanın tadına bir bak ne olursun ya.
Ya hayır ya.
Nasıl olmuş? Sen beğendin mi?
Güzel, çok güzel. Duruyorsun birazcık sushi yiyorum.
Çok güzel.
Allah'tan gelirken kurabiye almışız da boğazımızdan doğru dürüst bir şey geçti.
Ne olur kusura bakmayın yani borcum olsun size yeniden bir iftar yapacağım ben.
Ay aşk olsun Gönül. Aramızda hiç öyle borç falan çok ayıp. Ayrıca ben çok memnunum. Yemekler çok güzeldi.
Dominant teyze, lütfen öyle konsept monsept bir şeyler yapma. Böyle halis mulis Türk yemekleri yap.
Merak etme tabii Türk yemekleri yapacağım.
Zero da nerede kaldı? Bir çayımızı içeceğiz. Kuruduk burada.
Aha, çaylar geldi. Oh, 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 oh. Evet amca. Şöyle koyuyorum.
Ay dur şu rengi alayım ben. Yapabileceğim.
Tabii ki.
Ha?
Heh.
Teşekkür ederim.
Gönülcüm.
Oğlum ben böyle bardakta çay may içmem. Git bana ince belli bardakta çay getir.
İçmezsin tabii biliyorum. Siz oturun bir dakika ben şimdi bir Türk çayı yapıp geliyorum.
Gönül oturur musun? Ne yapıyorsun? Konsepti bozmayın lütfen. Haluk bir dene. Çok güzel bak matcha çayı bu. Özel.
Ne?
Matcha.
İçmez Haluk.
Matcha çayı. Ya bir denesene abicim ya.
Ay.
Ya deli misin oğlum? Ben öyle şeyler içmem.
Nasıl içmem abicim ya? Bir dene al bayıldım.
Hayır, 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 hayır.
İçmez içmez. Ben şimdi yapıp geliyorum.
Ya Gönülcüm Allah'ını seversen niye konsepti bozuyorsunuz ya? Ya bunu özel demedim ben. İçmeyecek misin?
Hayır.
Ay vallahi mis gibi kokuyor. Çok güzel.
Aç kaldım. Çayımı içemedim. Yani bu ne böyle ya?
Haluk'cum bir denesene. Bak çok güzel.
Ben öyle şeyler denemem.
Bak benim bardağımdan da.
Hayır.
Ya aşk olsun Haluk ya. O kadar özendim sizin için bir sürü şey hazırladım. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle mi teşekkür ediyorsunuz yani?
Ay Tunacığım ellerine sağlık. Çok güzeldi. Ben çok keyifle yedim. Çok güzel.
Tabii tabii. Yani edamama, mama mimi, mumu mumu.
Allah Allah, Allah Allah. Hadi hadi gelin buyurun lütfen.
Hadi gel.
Tunacığım gel.
Sen de bozulma her şeye hadi.
Hadi gel. Çorbayı içse.
Nasıl bozuluyor bu da böyle çocuk gibi.
Ama Gönül çorbayı içse yani sever.
Arkadaşını tanımıyor musun?
Ama çorba içse sevecek.
Sever.
Sevecekti ama içmedi.
İnattan içmiyor Gönül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.